Sevgili hemşerilerim, şu anda yaklaşık 1,5 yıldır üst yapı çalışmaları devam eden ve hala bitirilemeyen Merkezefendi Sümer Mahallemizdeyiz. Sümer Mahallemiz muhtarıyla beraber yapılan çalışmaları yerinde inceliyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2 aydır, 2 aydan fazladır bu yol bu halde. Can ve mal kayıplarına her an fırsat olabilecek bir yer. Tehlike arz eden bir yol. Muhtarım, burayı bildirmediniz mi belediyeye?
Biz belediye buraları bildirdik. Buralarla alakalı hatta kendimiz özellikle getirip gösterdik de buraları. Buralar bizim bu doğal afetin olduğu dönemlerde yıkıldı. Yaklaşık 2 ay oluyor bu çökeli. Yeni atılan bir asfalt burası. Altında beton var. Ne hikmetse buralar yıkıldı. Böyle göçmeler oldu. Yani buralarda vatandaşlar da bizi de taciz ediyorlar buraların yapılması hususunda. Ama ne hikmetse burası 2,5 ayı buluyor yani nereden baksan 2 ayı geçti. Hala da biz bekliyoruz buralar yapılacak diye. Bu sanayinin can damarı burası.
Belediyeye bildirdiniz.
Evet, bildirdik. Ağır vasıtaların geçtiği nokta buralar. Dört yol, yukarıdan aşağı iniş, tehlike oluşturuyor buralar. Maalesef burayı bekliyoruz.
Merkezefendi Belediye Başkanımız eğer tatilden fırsat bulup da gelebilirse bu mahalleyi bir dolaşmasını tavsiye ediyorum. Bakın ne kadar tehlike arz eden bir yol. Kararını sizler verin.